Günahından tevbe edenlerin Allah'a yakarışı. Allah'ım, sana teslim oldum. Senin yüce kapına geldim. Kovma beni kapından. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmetten kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdü sena alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam Allah Resulüne, aline ve ashabının tümünün üzerine olsun. İlahi, elbesetnil hataya thevbe mezelleti ve celleleni tebâudi minke libâse meskeneti ve emâte kalbi azimu cinayeti fe ahyihi bi tevbetin mink. Ey Rabbim, işlediğim hata ve günahlar ruhuma zillet elbisesini giydirdi ve senden uzak oluşum üzerime acizlik perdesini örttü. Suçumun ve kabahatlerimin ağırlığı kalbimi simsiyah hale getirdi. Ya emeli ve buğyeti veya su'li ve münyeti fe ve izzetike ma ecidu li zunubi sıvake gafira ve la era li kesri gayreke cabira. Ey umudum ve arzum ve ey isteğim ve gayem, nasip edeceğin bir tevbeyle şu ölü kalbimi yeniden ihya eyle. İzzetine andolsun ki senden başka günahlarımı bağışlayacak ve yaramı saracak birini göremiyorum. Ve kad hada'tu bil inabeti ileyk ve anevtu bil istikaneti ledeyk. Fe in teratteni bi babike fe bimen elûz ve in redetteni an cenabike fe bimen e'ud. Allah'ım, sana dönerek teslim oldum. Senin yüce kapına geldim ve zillet içinde sana boyun eğdim. Eğer beni kapından kovarsan, hangi kapıya sığınabilir? Huzurundan kovacak olursan, kimden sığınma talep edebilirim?
Feva esefah min hacleti ve iftidahi feva lehfah min su'i ameli ve ictirahi. Vah benim acınacak halime vah! Ayıplarımdan dolayı eyvahlar olsun bana! Ne kadar utanılacak bir durumdayım. Kötü hareketlerim ve kazancımdan dolayı yazıklar olsun bana. Es'elüke ya gâfirez zenbil kebir ve ya cabirel azimil kesir en tehebeli mubikatil cerair ve testura aleyye fadihatis sirair ve la tuhlini fi meşhedil kıyameti min berdi affike ve gafrik ve la turini min cemili safhike ve setrik. Ey en büyük günahları bile bağışlayan ve parça parça olmuş gönülleri bile şefkatiyle kucaklayan, ey kırılmış kemiği iyileştiren Rabbim! En çirkin günahlarımı görmezlikten gel. Gizli olan ayıplarımı, yüzümün karası suçlarımı ört. Kıyamet gününde affının ve gufranının serinliğinden kıyamet sahrasında beni bağışından ayırma ve beni affından ve güzel örtünden mahrum eyleme. İlahi, zellil ala zunubi gamame rahmetik ve ersil ala uyubi sahabe re'fetik. İlahi, hel yerci'ul abdul abiku illa ila mevlah em hel yuciruhu min sahatihi ahadun sivah. Ey Rabbim, günahlarımı rahmet bulutlarınla ört. Kusurlarıma ve kötü amellerime lütuf ve muhabbet yağmurunu yağdır. Ey Rabbim, efendisinden kaçmış köle, efendisinden gayri kime dönebilir ve efendisinin gazabından kim onu sakındırabilir? İlahi, in kânen nedemu ale zenbi tevbeten fe inni ve izzetike minen nadimin ve in kânel istiğfâru minel hatî'eti hıtteten fe inni leke minel müstağfirîne lekel utba hatta tarda. Ey Rabbim! Eğer günahlarından pişman olmak senin katında tevbe etmekse, izzetine andolsun ki artık ben de pişman olanlardanım ve eğer istiğfar edip af dilemek, hata ve günahların affedilmesine sebep oluyorsa, ben de artık istiğfar edenlerdenim.
İlahi, bi kudretike aleyye, tüb aleyye ve bi hilmike anni afu anni ve bi ilmike birfak bi. Ey Rabbim, benim üzerimde olan kudretin hatırına tevbemi kabul et ve günahlarım karşısındaki sabrın hürmetine beni affet ve benim hakkımdaki ilmin hakkına bana muhabbet gözüyle bak. İlahi, entellezî fetahte li'ibadike baben ilâ affik, semmeytehu tevbete fekulte tubu ilallahi tevbeten nasuha, fema uzru men evfele duhulel babe ba'de fethih. Allah'ım, kullarına affı mağfiret kapılarını açan sensin. Onu tevbe diye isimlendiren ve Allah'ın katına yönelerek gerçekten tevbe edin diye emir veren ve davette bulunan da yine sensin. Sen kapıları bu kadar açtıktan sonra o kapıdan geçip dergahına iltica etmeyen gafillerin daha hiçbir mazereti olamaz. İlahi, in kâne kabuhezzenbu min abdik, felyahsunil affu min indik. Ey Rabbim, bazı dostlarının da dediği gibi, kulunun günah işlemesi çok çirkin olduğu muhakkak, senin günahkar kulunu affetmen güzeldir. İlahi, ma ene bi evveli men asak, fetübte aleyhi ve tearrade li ma'rufike fecutte aleyh. Rabbim, yaptığı asiliklerden dolayı sana tevbe eden, sayılamayacak kadar hatasına, kusuruna ve günahlarına rağmen senin rahmet, şefkat ve merhametini bekleyen ve senin bütün bu dilek ve dualara lütfu keremle mukabelede bulunduğun ilk kişi şüphesiz ben değilim. Ya mucibel muttar, ya kâşifet dur, ya azimel bir, ya alimen bima fissır, ya cemiles sitr. İsteşfa'tu bicudike ve keremike ileyk ve tevesseltu bi cenabike ve terahhumike ledeyk. Festecib duai ve la tuhayyib fike recai ve tegabbel tevbeti ve keffir hati'eti bimennik ve rahmetike ya erhamer rahimin.
Ey darlığa düşenin imdadına koşan, ey belayı bertaraf eden, ey büyük bağış sahibi, ey gizlileri bilen, ey günahları en güzel örten, rahmet ve keremini aracı kılarak ve merhametini vasıta ederek kapına geldim. Artık duamı kabul et ve senin lütfuna olan ümidimi boşa çıkarma. Bağış ve merhametin hürmetine hatalarımı örtüver ve tevbemi kabul et. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun âl ve ashabının hepsine salatu selam eyle. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Değerli takipçilerim, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın günahından tevbe edenlerin münacatı duasını sizlerle paylaştım. Rabbim günahlarımızı affetsin, kusurlarımızı, ayıplarımızı örtsün, ahirette bizi mahcup etmesin, bizleri dünya ve ahirette saadete erenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.